İblis var ya şu anda el ense yapıyordur ha. Gerçekten. <laughs> İblis aleyhillâne şu anda hani böyle bir domino taşını devirirsin de devamındakiler kendi kendine devrilir. Herhangi bir itmeye, kuvvete gerek kalmaz ya. Şimdi insanların durumunu gören iblis de böyle. Ben diyor tamam diyor fitili ateşledim. İlk domino taşını kımıldattım. Bundan sonra artık Adem nesli Allah'tan da yüz çevirdi. Peygamberden de aleyhisselamdan da uzaklaştı. Birbirine daldı dalaştı. O şimdi elini böyle ensesine atmış. Tabiri caizse bizim birbirimizle didişmemizi, birbirimizle itişip kakışmamızı, birbirimize hakaretleşmemizi böyle seyrediyor. O şimdi istiyor ki biz böyle hallerle yaşayarak, gaflete dalarak, isyan halleriyle hallenerek ölü verelim de kendisinin önceden takdir edilmiş olan cehenneme onunla beraber girelim. Biz aslında burada Adem neslinden, insandan kardeşler, onun ekmeğine yağ sürüyoruz. Onu sevindiriyoruz. Allah'ın kitabına dönmemekle, Muhammed Mustafa'nın aleyhisselamın arkasında sahabesi gibi şu ahir zamanda durmaya gayret etmemekle, sürekli birbirimizle didişmekle biz iblis aleyhillanenin ekmeğine yağ sürüyoruz. Onun işini kolaylaştırıyoruz. Biz ne zaman kafa kafaya vermeye başlar, aramızda Allah'ı ve Resulünü hakem etmeyi kabul eder, işlerini kitap olan Kur'an'a göre görmeye çalışırsak, o zaman iblis aleyhillanenin paçası tutuşur, eyvah der, yıllardır verdiğim emekler boşa gitti, Adem neslinden insanlar Rabbi olan Allah'a dönüyorlar, alemlere rahmet gönderilen Muhammed'e aleyhisselama uyuyorlar diyerek o bu sefer saldırıya geçmeye başlar. Şu anda onun hiç saldırmasına, vesvese vermesine gerek yok. Bakın görüyorsunuz burada biraz sohbet etmeye çalışıyoruz. Bizimle beraber etli kemikli öldükten sonra Allah'a hesap verecek aciz insan geliyor burada hiçbir zarar ziyan benden görmeden hakaret ediyor, küfür ediyor. Allah hidayet versin.